Geldik hayatın dördüncü kuralına. Dördüncü kuralımız nedir? Şimdi dördüncü kurala geçmeden önce sana ufak bir hatırlatma yapayım yine. Ee, benim bu atmış olduğum videolar güzel oğlum, yakışıklı oğlum, dünyanın en akıllısı, en efendisi, en beyefendisi, en kaliteli çocuğu. Canım oğlum, bu öğütlerim sana. Şimdi dördüncü kuralımızda e, sana anlatacağım. Çünkü bu kuralımız, yani bu anlatmış olduğum kurallar sana hayatında rehber olacak. Nasıl bir rehber? Örneğin bir hata yapacağın zaman ya da bir iş yapacağın zaman hemen böyle e, daha önceki videolarımda anlattığım gibi mesela birine e, arabanı vermek, birine kefil olmak, birine borç para vermek gibi videolarımdaki olduğu gibi bütün videolarım sana rehber olacak. Kafana takılan bir soru olduğu zaman hemen böyle tık YouTube'u açacaksın. Acaba benim annem bu konu hakkında ne anlatmış? Bu konu hakkında ne söylemiş? Tabii ki anneler, tabii ki büyükler hayat tecrübelerinden dolayı her şeyin en iyisini bilir. Ve evlatları için her şeyin en güzelini, en iyisini diler. En iyisinin olmasını ister. Evlatlarının hayatta minimum minimum böyle çok minik, yani yüzde yüzlerden düş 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 yüzlere, yüzde birlere kadar hata yapmalarını, hatta onu bile istemezler. Yani yapacaklarsa bile yüzde bir hata yapsınlar. Bir anne bir baba ister mi ki evladının yüzde yüz hata yapmasını? Bir anne baba ister mi ki çocuğunun kötü olmasını? Tabii ki istemez. Ve bundan dolayı benim sana bu attığım videolar hep sana rehber olacak. Kafana hangisi takılırsa, araba için, ev için, insan için, arkadaş için, hayat için, yani bütün attığım videolar kafana ne takılırsa ben hepsini tek tek atacağım. Hemen o videoyu tıklayacaksın. Acaba benim annem bu konu hakkında nasıl bir yorum yapmış, neler anlatmış ve onları dinleyeceksin. Dinlediğin zaman bunlar da sana ilerideki hayatında rehber olacak. Senin yüzde yüz böyle yüksek tavanda yüzde yüz hata yapmanı önleyecek. Belki yüzde onlara, yüzde beşlere, yüzde üç, yüzde birlere, belki de yüzde sıfıra düşürecek. O yüzden bu videolarım, bu videolarım senin için çok çok önemli. Evet. Şimdi geldik dördüncü videomuza, dördüncü kuralımıza, hayatın dördüncü kuralı.
Bu kuralda da e, hiç kimsenin evine oğlum, evli bir arkadaşının evine arkadaşın yokken kesinlikle gitmiyorsun. Kesinlikle kesinlikle gitmiyorsun. Neden diyeceksin? Ola ki eskaza, yani eskaza derken hani gitmen icap etti, gittin. Ha baktın ki arkadaşının içeride, yani arkadaşın yok evinde, sadece eşi var. Eşi varsa e, kapıyı çaldın, eşi açtı. Arkadaşını sordun, yok dedi. O zaman içeri davet etse bile asla ve asla gitmiyorsun. Asla ve asla girmiyorsun. Olabilir. Kadın bu. Şeytandır. İftira atar. Seni belki daha önceden kafasına takmıştır. Belki seni çekemiyordur. İçeri davet eder. Belki de sana bir gıcıklığı vardır. İftira atar. İşte Baran bana bunu yapmaya kalktı. Baran bana böyle yapmaya kalktı der. Seni arkadaşına söyler. Seni polise şikayet eder. Ve bundan dolayı arkadaşın olduğu, o olmadığı zaman asla, yoksa davet etse bile kibarca yok. Çok teşekkür ediyorum. Ali, Veli, Hasan, Hüseyin, Ahmet, Mehmet. Arkadaşın kimse. Anladın mı? O yoksa o eve girmiyorsun. Hayatın dördüncü kuralı da bu oğlum. Asla ve asla girmiyorsun. Yanlış anlaşılmalara mahal vermiyorsun. Yanlış anlaşılmalara fırsat vermiyorsun. İnsanların sana iftira atmasına, çamur atmasına, sana e, ne bileyim kötü bir şey yapmasına müsaade etmiyorsun. Ne zaman gidiyorsun? Arkadaşın evdeyken gidiyorsun. Okey mi? Arıyorsun, neredesin diyorsun, evdeyim diyor. O zaman evdeyim, gel dediği zaman gidiyorsun. Okey mi oğlum? Okey. Sakın gitmiyorsun. Seni seviyorum. Gençler, bu arada sizler de izleyin. Beni bir anneniz olarak kabul edin. Beni bir ablanız olarak kabul edin. Ama benim e, bu atmış olduğum videolar, inanın size yol gösterici videolar. Böyle videoları kimse yapmıyor. İnanın kimse yapmıyor ama ben yapıyorum. Çünkü e, sizleri çok seviyorum. Gençleri çok seviyorum. Bundan dolayı da gençlere e, hayat tecrübelerimden, ki bunlar bütün anlattıklarım zaten yaşanmışlarımdan kaynaklanıyor. Bu anlattıklarım sizlere de rehber olacak. Sadece ve sadece benim evladıma değil, benim yavruma değil. Siz gençsiniz, cahilsiniz, küçüksünüz. Anladınız mı? Sizlere de rehber olacak. Lütfen sizler de izleyin. Abone olmanız hiç, hiç önemli değil. Like atmanız o da hiç önemli değil. Ha, yorum atarsanız belki cevap yazabilirim. Fakat Ee, ama mutlaka izleyin. Lütfen izleyin. Çünkü sizleri seviyorum. Sizler gençsiniz. Daha toysunuz. Böyle çaydanlık gibi fokur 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 kaynıyorsunuz. Kanınız kaynıyor. O yüzden sizlere bu videolarım e, el feneri düşünün ya. Size ben el feneri tutuyorum. Bunları izleyin. Kafanızda dank etsin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.